Merhaba Oğlak ve yükselen Oğlak burçları, nasılsınız bakalım? Sizler için gerçekten güzel bir 2021 başlıyor arkadaşlar. Diyeceksiniz ki niye bu kadar sevinçlisin? Boru değil. Satürn artık burcunuza 29 yıl sonra gelecek. Satürn son 2,5 senedir disiplin, sorumluluk, köşeye sıkıştınız. Sanki böyle sırtınızda böyle elinizde sırtınızda böyle 10 tonluk bir şey taşıyormuş gibi yaşadınız. Hayat böyle çok böyle istediğiniz kadar rahat ve konforlu akmadı. Zaman zaman zorlandınız, zaman zaman kısıtlandınız, zaman zaman engellendiniz ama en nihayetinde büyüdünüz, kendinize geldiniz. Şimdi 2021 senesi artık sizler için bu kadar zor geçmeyecek arkadaşlar. Gayet güzel haberlerim var 2021 için. Şimdi 2021'e girerken önce böyle güzel ve tatlış bir haberle başlayalım. 8 Ocak'ta ilişkileri, aşkı, mutluluğu, keyfi gösteren Venüs burcunuza yani Oğlak burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve 31 Ocak'a kadar da bu burçta seyahat edecek. Yani bu ne demek? Venüs aşk, meşk, para, ufak tefek paralar, mutluluk, huzur, keyif bunlarla alakalı. 8 Ocak'la 31 Ocak arası eğer ki hayatınızda kimse yoksa aşkı kendinize daha kolay çekersiniz, daha kolay mutlu olursunuz. Kendinize şöyle bir bakımdan geçirirsiniz, güzelleşirsiniz. Ufak tefek böyle gelir hatlarınızda böyle artışlar söz konusu olabilir. Hayattan daha fazla tat ve keyif almaya başlarsınız arkadaşlar. Şahane güzel bir haber bu. 13 Ocak'ta ise burcunuzda, Oğlak Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek ve bu yeni ayın başrol oyuncusu Plüton olacak arkadaşlar. Bu Plüto ile birlikte işte Plüton aslında ne yapar? Plüton yani bu 13 Ocak civarında Plüton bir şeyi bitirir, dümdüz eder, yok eder ve yerine yeni bir sistem ve düzen getirir. 13 Ocak civarında hayatınızı yeniden yapılandırmak, bir şeyleri bitirip yeni bir şey başlatmak. Bu bitiş illa dramatik olmak zorunda değil bu arada. Bir hastalık biter, kötü bir ilişki biter, kötü bir iş biter ama çat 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 hemen ardından bunların yenisi ve daha güzelleri de başlayabilir. Merak etmeyin. Çok böyle bu Plüton'la birlikte bir değişim ve dönüşüm. Bu belki kendinizle ilgili bir tavır, bir karar. Belki hayatınızda kurduğunuz duygusal ya da içsel anlamda kurduğunuz ilişkiyle ilgili bir takım kararlar alırsınız. Atıyorum belki sürekli çok çılgınlar gibi para harcıyorsunuzdur. Yok ya dersin, tamam ben artık karar verdim. Ben bu para düzenini, parayla kurduğum ilişkiyi artık değiştirip dönüştürüyorum diyebilirsiniz. İşte 13 Ocak civarı bir değişim, dönüşüm süreci olacak sizler için. Ve 2021 senesi aslında bir yerde baktığınız vakit Çok önemli devrimlerin, çok önemli değişimlerin meydana geleceği bir sene olacak arkadaşlar. Çünkü gökyüzünde Satürn ve Uranüs arasında dinamik bir etkileşim, dinamik bir açı oluşacak. Ve bu açı Şubat'ta, Haziran'da, Aralık'ta 3 defa kesinleşecek ve bu iki gezegen de böyle yavaş yavaş hareket eden gezegenler olduğu için Satürn ve Uranüs, bunların böyle pıt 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 birbirlerine gelmesi, ondan sonra tam açı yapması, sonra pıt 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 tekrar uzaklaşması ve bunun 3 defa tekrar edecek olması ve bunun yavaş yavaş hareket edecek olması, yani aslında yılın genelinde bu Satürn-Uranüs etkileşimiyle ister istemez biraz böyle bunlarla kavruluyor veya yoğruluyor olacaksınız. Şimdi Uranüs de nereden etki edecek? Uranüs özellikle aşk konusunda aşka bakış açınız radikal bir şekilde değişiyor. Değişik, farklı, sıra dışı ondan sonra tiplerle ilişkiler başlayabilir hayatınızda. Aşkla olan ilişkinizi yeniden yapılandıracağınız, farklı hevesler, farklı heyecanların hayatınıza katılacağı bir zaman dilimi olacak Uranüs sayesinde. Bu tabii ki 3 kere tekrar edeceği için 3 farklı zamanda 3 farklı aşk da olabilir. Böyle bir aşk başlar, 3 farklı zamanda 3 farklı evre geçirir bu ilişki. Bu da böyle çok söz konusudur. Aynı şekilde Uranüs skandal, sürpriz, şok edici, çok aniden ortaya çıkan etkileri gösterdiği için ve özellikle Uranüs çocuğu ilgilendiren bir alanda seyahat ettiği için yine çocuklarla ilişkileriniz özellikle 2021 senesinde farklı bir ilişki düzeyine geçebilirsiniz ya da çocuk sahibi olabilirsiniz ve aynı şekilde yatırımlar konusunda daha önce denemediğiniz farklı, sıra dışı ve değişik ondan sonra yatırım araçlarını 2021 senesinde istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Satürn tarafı ise biraz para kazanma koşullarınız değişiyor, bilginiz olsun. Parayla ilgili sorumluluklar artıyor. Parayla ilgili özgürlük kavramınızı böyle bir yeniden bir düzenlemeniz belki gerekecek 2021 senesi içerisinde. Para kazanma koşullarınız biraz değişmeye başlayacak. Alışılmışın dışında koşullara yöneleceksiniz belki. Aklınızda belki bir fikir var. Para kazanmak, yani olağan ve sıra gelen işinizin dışında hayatınıza belki bir ikinci bir iş, ikinci bir proje, ikinci bir fikri katacaksınız. Biraz bir para kazanmayla ilgili ilişkilerinizi yeniden şöyle bir düzenlemeniz gerekecek. 2021 senesi vermiş olduğum 3 tarihte özellikle para çok önemli olacak hayatınızda. Yatırımlar yapacağınızı düşünüyorum. Belki de atıyorum, belki kendinize bir iş yeri satın alırsınız. Böyle bir yatırım yaparsınız. Kendinize biraz böyle çeki düzen verirsiniz para harcama konusunda. Ya da belki de bir ev alırsınız, yani kim bilir, ama bir şekilde hani burada belli ki bir parayla ilgili çok önemli ve çok büyük adımlar atacaksınız arkadaşlar. 14 Mayıs'ta ise Jüpiter. Jüpiter neydi? Jüpiter bolluk, bereket, şans ve talih gezegeniydi. Şimdi Jüpiter 1 Ocak'la 14 Mayıs arası Kova'da seyahat edecek. Ve Kova sizin para eviniz. Yani 14 Mayıs'a kadar 1 Ocak'la 14 Mayıs arası parasal anlamda rahat, keyifli, gelirlerinizin çok güzel bir şekilde artacağı, Kazançlarınızın artacağı, kendinizi güvende hissetmeniz için elinden geleni yapacak Jüpiter burada. Finansal açıdan güzel. 14 Mayıs'tan sonra Jüpiter 28 Temmuz'a kadar Balık burcuna geçiş yapacak. Yani 14 Mayıs 28 Temmuz arası bolluk, bereket, şans ve talih size eğitimlerden gelecek, bilgiden gelecek, yakın çevrenizden gelecek, e-ticaretle ilişkili konulardan gelecek. Belki yazar olmak isteyeceksiniz, yayın eviyle yollarınız kesişecek. Satış, pazarlama, reklam, halk ilişkiler, tanıtım, eğitim, seminer, akademik çalışmalar, bu alanlardan fırsatlar ve şanslar gelecek sizlere 14 Mayıs ile 28 Temmuz arası. 28 Temmuz'dan sonra Jüpiter tekrar Kova'ya geriliyor olacak. Tekrar para evinize girecek. 28 Temmuz'la 29 Aralık arası yine gelsin paracıklar, gelsin paracıklar diyeceksiniz. Yine mali anlamda rahatlayacaksınız. Fırsatlar ve şanslar sene sonuna kadar 28 Temmuz'la 29 Aralık'a kadar mali konularda özellikle çok güzel rahat nefes alacağınız, kazançlarınızın artacağı, yatırımlar yapacağınız bir zaman dilimi olacak sizler için. Ve 26 Mayıs'ta ise 5 derece Yay burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. İşte bu tutulma tabii bunu çok sevmeyeceksiniz söyleyeyim. Çünkü 12. evinizde meydana gelecek. 12. evinizde bir şeyler meydana geldiği zaman sanki birileri sanki böyle sizin arkanızdan böyle konuşuyormuş, arkanızdan iş çeviriyormuş gibi gelir. Bazı ufak tefek böyle görünmez düşmanlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu 26 Mayıs civarında özellikle. Ama iyi tarafı şu bu tutulmanın. Mesela bu tutulma civarı mesela terapilere başlarsınız, kendinizi keşfedersiniz. Korkular, endişe ve kaygılarınız neyse bunları çok rahat yenebilirsiniz. Çocukluktan, geçmişten getirdiğiniz travmalarınız, endişeleriniz ya da bir takım böyle aşmanız gereken davranış kalıplarınız varsa işte bu tutulma, bu davranış kalıplarını yenebilmeniz açısından sizlere destek olacaktır. Bu da en iyi haliyle ama en kötü haliyle kendinizi huzursuz, izole etmek isteyebilir, kapatmak isteyebilir. Bir parça böyle huzursuzlanabilir. Böyle arkanızdan dönen dedikodular, onlar bunlar, biraz böyle onlarla uğraşmanız belki bir parça gerekebilir. Ama ben bu tutulmanın size yurt dışı ve eğitimle ilişkili konularda yine fırsatlar ve şanslar getireceğini düşünüyorum açıkçası. 2 Haziran'da Venüs Yengeç Burcu'na geçecek. Sizin için önemli. 2 Haziran'la 27 Haziran arası özellikle ilişkiler ve aşk konusunda siz biraz aşkın peşinde koşacaksınız. Hala bekar olursanız eğer. Yeni ortaklıkların peşinde koşacaksınız. Yeni ilişkilerin, yeni aşkların peşinde koşacağınız bir zaman dilimi olacak. İkili ilişkilerde eğer mevcutta bir ilişkiniz varsa keyifli, mutlu, romantik, birbirinize hediyeler alacağınız, saracağınız, sarmalayacağınız, öpeceğiniz, koklayacağınız ilişkilerden yana şanslı, güzel bir zaman dilimi olacak sizler için. Ve 10 Haziran'da ise 19 derece İkizler Burcu'nda işin içerisinde retro Merkür'ün olmuş olduğu bir tutulma meydana gelecek. Bu tutulma iş ve çalışma koşullarınızı gösteren alanda. 10 Haziran civarı iş koşullarınızda değişimler meydana gelebilir. Fakat Merkür retro olduğu için mesela 10 Haziran civarı yeni bir çalışan almamakta fayda var. 10 Haziran civarı İşte atıyorum evinizi derlemeye toplamaya gelen bir abla vardır. Mesela bunu değiştirmemenizde fayda var. 10 Haziran civarı işle ilgili yeni müşterilerle hemen sözleşme imzalamamak. Hani prensipte anlaşıp Haziran sonunda belki de anlaşmalarınızı, sözleşmelerinizi yapmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Bu tutulma birazcık daha bu koşulları gösterecek. Sağlıkla ilgili özellikle tutulma yine sağlığı ilgilendiren bir alanda meydana geleceği için kronikleşen bir takım rahatsızlıklarınız varsa uzun süredir olmayan belki bunlar yeniden bir ihtimal nüks edebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Yine işinizle ve kariyerinizle ilgili konularda çokça bilgiye sahip olacak. Bilgi anlamında kendinizi inanılmaz donanımlı bir hale getireceksiniz bu tutulmayla beraber. 24 Haziran'da ise Oğlak Burcu'nda yani burcunuza bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay özellikle önemli çünkü hayatınızda bir şeyleri tamamlamak, sonlandırmak için kullanabilirsiniz bu dolunayı. Aynı şekilde kendi kişisel yeteneklerinizi parlatmak için kullanabilirsiniz. Kendinize hayatınızda yeni bir sayfa açmak adına da istiyor iseniz kullanabilirsiniz. Önemli bir dolunay olacak bu da. Bir şekilde burada hayatınızda bir süredir işte iş, proje, bir durum, artık bunun sonuna gelmek, bitirmek ve yeni bir şey için böyle hayatınızda yer açmanız gereken bir dolunay olacağını gösteriyor. Ve 5 Kasım'da ise aşk, mutluluk, keyif, haz, ufak tefek paraları gösteren Venüs artık burcunuzda seyahat edecek. 5 Kasım ile 5 Mart arası biraz uzun bir süre bu sefer. Venüs için uzun bir süre. Niçin Venüs için uzun? Çünkü Venüs Aralık ayında geri gitmeye başlayacak. Bu yüzden de geri de gideceği için aslında bak 5 Kasım, 5 Mart, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. 5 ay Venüs burcunuzda seyahat edecek. Bu güzel. Eski sevgililer gelir, eski ilişkiler gelir. Bunlar için güzel bir zamandır. Eskiden finansal açıdan kaybettiğiniz fırsatlarla yeniden karşılaşabilirsiniz. Aralık sonuna kadar bu 5 Kasım'la özellikle Aralık'ın bir ortasına kadar Venüs düz hareket ediyor olacak. Hani o dönem, o arada yeni ilişkiler, aşk başlatmak, insanlar gelir size aşık olur, ilanı aşk eder, ay der ne kadar tatlısın, ne kadar güzelsin, gel sevgili olun der, senden hoşlandım der. Beğendikleriniz olursa bunları ilişkilere başlatabilirsiniz. Aralık ortasından sonra Venüs geri hareket etmeye başlayacağı için ortalama bir 43 gün kadar Venüs geri hareket edecek. Hani bu da Ocak sonuna denk geliyor ortalama ve Ocak sonu, Şubat'ın ortası gibi, Şubat'ın ilk haftası gibi Venüs burcunuzda geri hareket edeceği için bu tarihler arasında özellikle tabii ki 2022'sinden bahsediyorum. Venüs'ün retrosu hallerinden. Eski sevgililer geri gelebilir. Bilginiz olsun. Eskiler tekrar kapınızı tırmalayabilir. Sadece o tarih aralarında parası anlamda yatırım yapmayın. Dikkat edin. İyi bir zaman değil. Venüs'ün geri hareketi, burcunuzda geri hareket ettiği dönemlerde. Hem de güzellik ve estetikle ilgili konulardan birazcık Venüs'ün retro olduğu süreçlerde uzak durmanıza bana sorarsanız fayda var. Ama tabii ki son karar her zaman size ait olacaktır. 19 Kasım'da ise 27 derece Boğa burcunda bir tutulma meydana geliyor. Aşk evinize tutulma meydana geliyor. Bu bir aşk tutulmasına dönüşebilir sizler için. Yatırım tutulması da dönüşebilir. Her şekilde burada size bir takım böyle kazançlarınız artacak. Para kazanmaya başlayacaksınız. Yine belki çocuk olabilir, neden olmasın diye düşünebilirsiniz belki bu şeyle birlikte.
Hobilerinizi paraya çevirebilirsiniz. Çok sevdiğiniz hobileriniz olan işlerin eğitimine başlayıp bu eğitimden sonra bunları rahatlıkla bu tutulmayla birlikte belki de paraya çevirebileceğiniz koşullarla elbette ki karşılaşabilirsiniz. 4 Aralık'ta ise 12 derece Yay burcunda işin içerisinde Merkür'ün olmuş olduğu bir güneş tutulması meydana gelecek. Ve bu tutulma sizi birazcık geri çekebilir. Ay çok yoruldum, biraz dinleneyim, eve kapanayım, kendimi biraz izole edeyim diyebilirsiniz. Yapın, dinlenin, keyfinize bakın. Tabii yine yay tutulması yay size çok iyi gelmez çünkü astrolojik olarak. Çünkü tam 12. evinize düşüyor. Bu da size ister istemez hani yine böyle arkadan dönen oyunlar, dolaplar, konuşmalar, dedikodular, yine böyle 4 Aralık civarı bunlarla bir tık böyle bir parça uğraşmanız gerekebilir. Merkür burada olacağı için kulağınıza çok bilgi gelecek belli ki. Her duyduğunuza inanmayın. Bir de Merkür burada olduğu için Merkür akıl, zihin ve karar mekanizması ile ilgilidir. 4 Aralık civarı hayatınızın akışını değiştirecek çok önemli kararlar vermekte fayda var. Her bildiğinizi, her düşündüğünüzü, her fikrinizi, her projenizi her yerde bangır bangır bağırarak konuşmayın arkadaşlar. Çalınabilir, dikkat. 4 Aralık civarı özellikle. Ve 13 Aralık'ta artık Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Bu keyifli, güzel. Yıl sonuna kadar kalacak Merkür Oğlak'ta 13 Aralık'ta geçtiği andan itibaren. Merkür ifade, konuşma, anlaşma, sözleşme, eğitim ve seyahatlerle ve ticari girişimlerle ilgilidir. Özellikle 13 Aralık'tan yıl sonuna kadar her türlü anlaşma ve sözleşme için tüm koşullar ve şartlar, hayat, evren, samanyolu, galaksi sizden yana olacak. Eğitimlere başlayabilirsiniz, seyahatlere çıkabilirsiniz, ticari atılımlar yapabilirsiniz. Kendi işinizi kurmak için adına belki çok böyle önemli adımlar atabilirsiniz. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi çok rahatlıkla diğer insanlara, başkalarına, başka patronlara, başka insanlara rahat bir şekilde satabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak 29 Aralık'ta ise bolluk, bereket, şans ve talih gezegeni Jüpiter Balık burcuna geçiyor. Ki bunu ben aslında size Mart ayındaki etkiyi anlatırken bahsetmiştim. 29 Aralık'ta Jüpiter Balık'a geçiyor. Tam bir sene. 20 Aralık 2022'ye kadar bu burçta kalacak. Balık'ta sizlerin yani fırsat ve şans demek Jüpiter. Peki hangi alandan şans ve fırsatlar gelecek artık size bir sene boyunca? Üçüncü ev konuları. Üçüncü ev nedir? Yazı, iletişim, yakın çevre, komşular, kardeşler, satış, pazarlama, reklam, halkla ilişkiler, tanıtım, eğitimle ilişkili konularda bir sene boyunca dolu dolu inanılmaz güzel fırsatlar, şanslar, hatta bu alanlarda çok güzel paralar da kazanabilir. Bu alanlarda önemli adımlar atabilirsiniz hayatınız içerisinde. Evet, şimdi benden şimdi bu kadar. Ha dersiniz ki ya ben biraz daha kendime özel bir şeyler bekliyorum. Biraz daha spesifik şeylere de ihtiyacım var derseniz www.sorumgeldi.com'a istiyorsanız sorularınızı iletebilirsiniz. Ama dersin ki ben böyle soruyla yazmakla, o sorunun cevabının gelmesiyle vesaire ben bunlarla vakit kaybedemem arkadaşım. Daha hızlı bilgi istiyorum derseniz eğer 0216 706 40 0 arayabilirsiniz. Alo sorum geldi'nin numarası. Arayarak uzman astrologlarımızdan 2021'inizin nasıl geçeceğine dair bilgi alabilirsiniz. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri sabah 11 ile akşam 19 arası Alo sorum geldi. 0216 706 40 0 arayarak bilgi alabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar.
Şahane, güzel, mutluluktan delireceğiniz bir 2021 senesi diliyorum sizlere de. Hoşça kalın.